Kim Min-jae Napoli yolunda telefon attığımızda Ahmet Selim Kul var. Detayları kendisinden dinleyelim.
Melike Çelik teşekkürler. Fenerbahçe'den ayrılacak olan Kim Min-jae'nin transferi konusunda sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Rennes kulübü önemli aşama kaydetmişti. Fenerbahçe ile rakam konusunda anlaşma sağlamış, detaylara kalmıştı. Ödeme planı gibi detaylara kalmıştı. Oyuncuyu da da oyuncu zaten orada eski hocası var. Rennes'e gitmeye sıcak bakıyordu. Fakat Rennes bu transferi bir türlü sonuçlandıramadı. Ee, o pürüzleri bir türlü, ufak detayları bir türlü çözemedi. Bu sırada Koulibaly'nin satışı gerçekleşti Napoli kanadında ve Napoli stoper arayışlarını hızlandırdı. Ee, şunu söyleyelim, normalde serbest kalma bedeli Kim Min-jae'nin on dokuz milyon euro ama Napoli e, yetiştirme bedeli olan e, Kim Min-jae'yi yetiştiren kulübe ödenecek olan bedeli de ödemeyi kabul etti. Yani teklif böylelikle yirmi milyon euroya çıkmış oldu. Ee, serbest kalma bedeli normalde on dokuz milyon euro ama diğer detayları çözme kısmında Fenerbahçe'yi de ikna anlamında Napoli böyle bir hamle yaptı. Transferde öne geçti. Re, e, Kim Min-jae ile de büyük ölçüde anlaşma sağladı. Onu da ifade edelim. Tabii bu transfer çok fazla değişkenliğe sahip, diğer kulüpler de var e, durumu takip eden. Hani e, yine bir son dakika gelişmesi, başka bir adım, başka bir e, gelişme yaşanma ihtimali var. O yüzden açık kapı bırakıyoruz ama Napoli'nin de bu işi bitirmeye çok yakın olduğunu, e, kısa süre içerisinde bu işi resmi olarak açıklayabileceğini de ifade edelim. Kim Min-jae e, çok